Evet, ne yapıyoruz? Tas oynuyoruz. Kurallarını hemen dinliyoruz. Nasıl oynanıyor?
İlk önce atışıyoruz. Eğer birimizinki açık birimiz kapalıysa o bir oluyor ve atıyor, kaç tane yutarsa alıyor.
Tamam, o zaman başlayın bakalım.
Ateş. Birim.
Evet, sen birsin. Aç bakalım.
Bende bende.
Onda o Berk yine var ya, sen de olsaymış şanslıymışsın ha.
He.
Birim.
Dur bakalım. Son anda.
Bir.
Bir, iki tane çıkarttım.
Bir.
Tamam, siz de mi oynuyorsunuz?
Evet.
Evet.
Ayrı ayrı.
Benim emeğim, benim emeğim bu.
İki tane daha çıkarttım.
Dur bakalım. Kim kazanırsa ona şu Ronaldo tasosunu vereceğim.
İki.
Tamam mı?
Aha.
Tamam. Berk de bir yuttu.
Gençler, şurada şurada dursun Ronaldo tasosu, kazanan alır.
Tamam. Aha.
İki.
Kazandı.
Evet, kazanan şu Ronaldo tasosunu alır.
At.
Ya. Alamadım.
Ben de.
Allah.
Yutamadım.
Gittim abi.
Dur, daha bitmedi. Bunlar da açsın. Dur bir de bunlar.
At. Sonra senle ben kapışacağız.
Evet, seninle o kapışacak.
Hayır. At. At Berk.
Ağlıyordu işte.
O Berk bir, bir de Berk'le kapışıyormuşsun. Dur bakalım.
Aa, geliyordu ama.
Bir.
Biraz sert vursana Berk, hızlı vur. Yok.
Zayıftı.
Yuttum. Şimdi senle ben.
Evet, bitti. Şimdi kaçlık?
Dört.
Dört dört. Hadi bakalım.
Kafes.
Ben de oynayayım mı dört?
Kafes.
Yok, şimdi kazananlar oynayacak.
Yok. Sen kaybettin.
Kazananlar şöyle arkadaşlar bak. Evet.
Birim.
Hadi bakalım.
Bir. Ya Ronaldo'nun
Abi hangi
Ronaldo tasosu kalsın, onu almayacaksın.
üstüne koymayayım.
Kazanan alacak.
Hani şu pazarda geçerken parfüm satıyorlar ya.
Bir.
Aykut biliyorum.
Tamam. Evet.
Yes. Yes.
Aa.
Oo.
Üç.
İki, üç mü?
Üç tane.
Dur. Üç.
Evet, üç tane.
Abo.
Tamam.
Kazanan Ronaldo'yu alıyor. Hayır.
Son mu?
Hayır.
Hayır.
Hadi be.
Aa.
Yutamadı.
Hadi.
Yuttu.
Yuttu.
Ver.
Oo.
Yutarsa alıyor.
İşte bu.
Aldı, evet. Şöyle, isim neydi?
Çınar. Çınar.
Çınar kazandı arkadaşlar Ronaldo tasosunu ve diğer tasoları da oo bayağı güzel. O zaman ne yapıyoruz?
Abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.